Kesin onun anasını.
Buraya mı vurmuş efendim?
Buradan direkt cama böyle vurmuş. Bu kırıntıları kesmiş yani. Kolu girmiş camın içine. Araba şey yap, araba. Abi.
Ya şimdi burada ben içinde otururken minibüs birden durdu. Bir patlantı koptu. Cam aşağı indi. Bu çocuk kolunu al tutmuş koşuyor.
Neden ki vurmuş efendim cama?
Minibüsü almıyor diye. Minibüs dolu almıyor diye minibüs koşuyor. Kesmiş komple bileğini kesmiş şeyden. Taburdan. Fışkırıyor kan artık. Hemen bir bez sardık. Ha, bez sardık. Biraz ambulans çağırdık. Yapacak bir şey yok yani.
Efendim peki kalabalık mıydı?
Yolcu karabalık değil, full koltuk, standartları neyse, yasa neyse onunla.
Kuralları hatırlattınız galiba.
Tabi standart, evet standartları almadı diye hem şoföre hakaret etmiş hem de arabanın camını kırmış. Bunu yetkililere sesleniyoruz, buna bir çözüm bulur, biz perişan durumdayız. Arabanın önünü, ticari arabanın önünü kesip de elini kesti. Hani
Gelmiş koymuş arabaya. Ya arkadaş almıyor, bırakıyor. Bastaydı almıyor.
bize küfür ediyor ya. Herkes namusu için yaşıyor. Hakaret etti, ana avrat küfür etti dedi. Ama memur bey bak.
Tamam doğru.
Bunu daha iyi. Neyle oğlum, neyle vurdu ki cama ya?
Yumrukla vurmuş abi. Yumruk atmasa kesilir mi? Bilek bu kadar. Elinle mi? Öyle mi? Baksana koşup duruyordu buralarda.
Her taraf kan.
Koşuyordu buralarda, eli şey fışkırıyordu ya şey gibi. Elim elim diye. Kim?
O zaman.
Bir şey olmaz ya.